Karanlıklarda yarasa gibi ne dolaşıyorsun? Bana bak, benim hislerim kuvvetlidir. Oralarda olduğunu biliyorum.
Beni rahat bırak Peri nine. Ninem olup beni bu cezadan kurtaracağına cezama ceza ekliyorsun.
Nenen olduğumu başın dara düşünce mi hatırladın? Seni ben doğursaydım da nokta kadar üzülmezdim. Bütün analar, analıklar evlatlarını bağırlarına basar. Ama seni affetmek için taş gibi yürek lazım, taş!
Ne olur sen bana yardım et Peri nine. Ne olur sen bana yardım et lütfen.
Hadi hadi, ilenme.
Hadi.
Aman, ilenme artık.
Hadi lütfen.
Canım yeter, üf! Uzaklaş, uzaklaş benden, uzaklaş! Hadi. Of, aman uzaklaş dedim.
Kurtarırsın hadi. Hadi lütfen. Peri nine. Gözlerime inanamıyorum. Ah, bedenime yaklaştım. Şimdi içine girebileceğim. Ve ben ben olacağım. Aa, nereye gitti bu?
Ben buralardayken hayal kurmayı unut. Ruhunu benimle beraber dışarıya çıkart. Seni kepaze, seni rezil, fırsatçı. Canın yine asa çekiyorsa vallahi hiç acımam, indiriveririm. Ruhunu da kara deliklerden birine atıveririm, görürsün. Pakize'nin bedeni geri gelsin. Kapı da kapansın. Bir anlık sinirimi fırsat bildin. Ama ben hatamı çabuk anladım. Sihrin olmadan o zindandan içeri giremezsin.
Ay, bir dakika dur. Ay. Ah. Ay, ne yapıp edip o bastonu onun elinden almam lazım. Ay, beni olsa olsa bir tek o sihirli baston kurtarır.